Arkadaşlar yine özür. Çünkü pardon da ben sürekli videoyu açıp kapatıyorum ve ama sizin için ön plana yaptım. Ben bizimki böyle ben sürebiliyorum aslında traktör. Şöyle hatta bakın ben fotoğraflarını çekeyim. Ve şöyle. Ve arkadaşlar şu sünger ne için? Bizim Arap arkadaşlar, Arap daha deminki yerinde yatıyor. Bakın şimdi nasıl onu kandırıyor. Araba kandırmak bu kadar kolaydır. Arkadaşlar çok kötü korktu yine. Arap'cığım sen üşüdün mü? Arkadaşlar Arap çok kötü titriyor. Yani bizim şimdiki halimizi koyuyor. Ama dermişim Arap'ın hali çok güzel. Şimdi yine kapatıyorum ben. Arap dur sen yerine. Arap dur bak, ben hemen görün hemen ayağa kalkıyor. Şimdi arkadaşlar. Dedemi bekleyeceğim. Şurada bir tane daha minnoş var. Bakın köpek. Siz tam olarak görmediğinizi biliyorum. Ama ben de burada videoyu 2,5'la kesiyorum. Şunu görenler YouTube'a like bıraksın. Şunu isteyenler aşağı tıklasın. Şunu isteyenler beğensin. Benim için yani bir destek sağlayın ya. Daha YouTube kanalım yeni açıldı ama şu kaykayı birisini illaki hediye edeceğim. Çok kötü olurduk.